Hiçbir şey yaramadı, melhem olmadı. Bülbülüm bağıma yuva yapmadı. Yaralandım ama ölmedim anne. Bülbüller bağıma ya yuva yapmadı. Yaralandım ama ölmedim be anne. Ölmedim anne, ölmedim anne. Sevdiklerim üzdü beni, ölmedim anne. Ölmedim anne, ölmedim anne. Kahpe kurşun değdi cana, ölmedim anne. Anne, anne.
Oğlum chatte kimler var lan? Bu sessizlik nedir kardeşim? Bu sessizlik nedir kardeşim? Bu nedir kardeşim ya? Oğlum ölmüşsünüz, ağlayanınız yok sizin lan. Oğlum bir depresyona girdiniz, ağlayacağım lan harbiden diyorum ya. Oğlum Line V'den harbi ban yedik chat ya. Oğlum harbiden ban yedik chat ya. Kur'an çarpsın ban yedik. Bu saatte yayın mı açılır kardeşim? Hesabı yapacak kim var abi? Bana onu söyleyin. Instagram'a story atıyorum kardeşim. Hemen toplanıyoruz. Yaban domuzu role police. Kanka aynen o hesap. Burak oyunun SV geç. Kanka benim chat süresi neden oğlum bir kişinin 2 1 dakika lan? Oğlum chatte kimler? Bir dakika, bir saniye dur kanka. Oğlum 1 dakika bekleme süresi koymuşuz. Ananı sikeyim. Sana diyorum beyler yerime seni. Kanka yapma işte ya. Yapma. Yayın açtığın vakti zamanı sikeyim. Kanka bu saatte açtık. Sebebini şöyle söyleyeyim kanka. Bugün pazar. Hayla mı Five'ım amına koyayım, 7 aydır oynamıyorum. Kanka sen oynamıyorum, biz oynuyoruz kardeşim. Hayat bitti. Line V'den ban yedik kankam. Yani bozar mı abisi? Line V'den ban yedik. Oğulcan abime buradan sesleniyorum. Oğulcan abi yaptığın iş mi abi şimdi? Başta bunu bir sorayım abi. Yaptığın iş mi değil mi abi? Oğulcan abi bir etiketler misiniz? Oğulcan Ko. Bir etiketleyin abi, sıkıntı yok. Zirve roleplay bize yeter kanka. Zirve roleplay bize yeter. Sıkıntı yok da kanka. Yani yakıştı mı bu? Yakıştı mı kardeşim bu? Oğulcan abiye soruyorum. Yakıştı mı yakışmadı mı? Chat, Türk rol yaptığım için ban yedim ya. O zaman Line V'ye kanka yok. Line V'ye küfür yok. Mavi saçlı mı banlattı bizi? Mavi saçlı banlatmadı kanka ya. Turan roleplay geç kanka, şu an güzel. Burada zirvede bir süre oynayacağız. Ya, polis olacağım kanka. Sunucuda böyle amına koyayım. Hani kafa arkadaşlarım oynuyor zaten kanka. Birazcık kanka şey yaparız. Adını sen söyle. Biraz rol yaparız kanka. Şuradan şunu da kapatalım. Radyoyu kapat kanka. Sunucu bilgisini de kapat kanka. Tamam, ID'miz açık kalsın. Yani arkadaşlar demem o ki bana yedik kanka. Reis Kos sarardım seni. Kanka Kos sarabilir. Cost roleplay demek istedin galiba.
Niye ban yedin? Kanka ban yeme sebebimi söyledim ya. Bu sunucuda ne polis rolü yapacaksın? Kanka güzel güzel sunucuyu da. Ya bu arkadaşlarımın sunucusu kanka ya. Makara kikiri o bu falan filan. İdarelik. Bugün en azından sesinizi duyayım dedim kanka. Bayağıdır yoktuk piyasada. Yani kanka biliyorsun kimseyi kurutmamak lazım kanka. Yani sizi de kurutmayalım baba. Bugün 2 saat. Bugün bir de tatiliniz var ya kanka. Pazar yani bugün okula giden kaç kişi var bilmiyorum da kanka yazık yani okula giden de ne bileyim. Türk rollerinden diyorsun yani. Kanka Emir kanka Emir'in de kanka ortak arkadaş bu şey sunucusu kanka ya. Biz polis yapıyoruz kanka, onlara bulaşmamak adına kanka. Şimdi bir saniye bir bakayım saat kaç? 15 Aralık kanka, Insta'ya story gitmiş mi ona da bir bakalım. Açıklama aynen öyle gitmiş kanka. Monkv geliyor musun kanka? Monkv'de oynayacağım bu arada aynen. Monkv'de sadece işlemlerim var. Hala hazırda devam eden akşam bir toplantı yapacağız. Monkv'de oynayacağız kanka bu arada. Bilginiz olsun chat. Ama kanka burayı da seviyorum. Arkadaş ortamı var. Burada da oynuyorum. Güzel sunucu yapmışlar. Türk temalı. Bana kalacak olursa en iyi Türk temalı sunucu. Adamlar bayağı para harcamış ama. Yani. Baba roleplay diyeyim kanka. Expol quit attı dün sunucudan. Kanka Emir aynen quitlemiş. Bir sıkıntı mıkıntı yaşamışlar galiba onlar. Anla ayıkamadım yani. Bıdı bıdı yapma dike at mesajımı oku. Abi hayırdır bizi mi koparıyorsun? Gençler selamun aleyküm. Yayını izliyorlar herhalde yarak kafaları.
Ve aleykümselam.
Gençler bana biz rica etsem. Oo aleyna aleykümselam yeğenim, ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Oğlum var ya şimdi o şehirden buraya geçince gençler birazcık şey oldu.
İyiyim amirim.
Gençler benim bir silah işlerini bir çözelim isterseniz. Burada aç kalmayalım, mağdur kalmayalım. Yürüyün bakalım. Benim silah şey rozeti hallettin mi lan benim?
Komiserim hemen. Komiserim üçüncü katta depomuz.
Rozetini hallettin mi lan sen dümbük?
Ben mi?
İkiniz. Benim rozeti hallettiniz mi?
Ben
Bizim bu hallet.
Benimki başta, benimki önemli he.
sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ufak bir işler var, onları hallederim.
Ben komiser yardımcısı aldım.
Eyvallah yeğenim.
İllegal silah çekebiliyor muyum ben? Çekebiliyorum.
Şimdi beyler şöyle söyleyeyim. Kalite hiçbir zaman tecavüz olmadı. Şimdi birazdan beyler asayiş olarak gereken işlemler yapılacak. Buranın şefi çok iyi. <laughs> Niye lan ne oldu ya?
Şehrin namusunu sağlayacağız.
Kızlar tek yumrukla öldürüyor burada, tek atıyor silahla amına koyayım. Erkekler 10 mermi öldüremiyor.
Saatten sonra öyle.
Kanka yani bilemiyorum, birazcık şey olmuş. Bu saatten sonra nasıl?
Necati Arabacı'ya benzememişsin abi.
Kardeşim rahatta kal ya. Hayırdır amına koyayım. Şimdi
Ben Sağlık Bakanı olacağım büyüyünce.
adam polis oldunuz, Sağlık Bakanınız kaldı ha kardeşim.
Oradan değil. Oradan değil komiserim. Yan bina.
Nereden oğlum, seni mi takip edelim, yürü.
Orası. Orası müdüriyet.
Yürü kardeşim.
Koş da arkandan koşak ya.
Boşak mı komiserim?
Koşma oğlum, tarzımızı bozma.
Koşma izni. Ha.
Kolay gelsin.
İyi görevler, iyi görevler, sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Bizim mahallenin gençleri ya bunlar.
Komiserim emniyet müdürüydü ama.
Bir dakika dur bekle. Emniyet müdürü mü?
Aynen.
Bir dakika kardeşim. Lan ne oluyor?
<laughs> Komiserim.
Komando eğitim aldım da ben beyler, kusura bakmayın. Bozar mısın?
Oluyorsunuz. Vatana gelince böyle oluyor.
<laughs> Vatana gelince vay toprağını öpeyim.
Yerim yerim.
Beyler şaka bir yana biraz ufak bir he. La ne oluyor?
Komiserim.
Neyse abi.
Neyse böyle yürüyelim beyler.
Bokunu çıkartmayalım da amirim.
Kanka harbi amirini sikeyim oğlum, bacağım kırıldı galiba. Oğlum ne oluyor?
Bir silkelenin komiserim size nis.
Bir dakika komiserim.
CTRL'e basılı tut. Beyler kollardan tutsanıza benim ufak. Ha anan. Ne oldu ya? Yürü ha, yürü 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 yürü, yürü hadi.
Zıplayın komiserim siz.
Ayağınıza sakız yapışmış.
Haydi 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 arkadaşlar, görev beklemez.
Haydi görev beklemez görev.